Yıldızlar ve gezegenlerin küre şeklinde olmasının birkaç temel nedeni vardır. Bu nedenleri şöyle açıklayabilirim. Yıldızlar ve gezegenler büyük kütleleri nedeniyle kendi içlerine doğru güçlü bir çekim uygularlar. Bu çekim tüm maddelerin merkezde yoğunlaşmasını sağlar ve en az enerjiyle dengede kalabilen şekil olan küreyi oluşturur. Fiziksel sistemler enerji açısından en verimli durumu arar. Küre bir cismin en az yüzey alanına, en az yüzey gerilimine ve en düşük enerjiye sahip şeklidir. Bu, çekim kuvvetlerinin dengelenmesine yardımcı olur ve sistemin stabilitesini artırır. Su damlalarının da küre şeklinde olması biraz önce bahsettiğim yüzey gerilimi etkisiyle ilgilidir. Yüzey gerilimi damlanın en az yüzey alanına sahip olmasını sağlar ve bu nedenle damla küre formunu alır. Özetle yıldızlar ve gezegenler ile su damlalarının yuvarlak veya küresel şekli, kütle çekimi, enerjide en düşük durum ve yüzey gerilimi gibi fiziksel prensiplerin sonucudur. Bu prensipler büyük kütleli cisimlerde ve sıvı haldeki maddelerde benzer şekil oluşumlarına yol açar.